Ee, burada neden bilmiyorum ama hiçbir şekilde giriş yapmıyorum ya da konuşmuyorum. Sanırım vlog çektiğimi çok geç fark ediyorum. Neyse, bugün İzmir'in bir tane A V M'sindeyiz. Girişim bu kadar. İyi seyirler. Lan Pou var içeride. Lan Pou. Oha, mavi Pou. Abi çok tatlı. Ama yedi yüz liralar. Ama çok tatlılar lan. Burası uygun değil. Diğer tarafa geçelim. Ama peluşlar çok iyi ama. Aa, aksolot. Çok iyi. Personel falan yok ve bunlar. Çok güzel. Bir oha, sayı okuyamadım. bin üç yüz lira. Oha oha oha, çok iyi. Bak. Harika görünüyor. dört al yüz T L. Bu ne biçim kampanya lan? Selam bro. İçinde ne var çok merak ettim. Ha, bu iş yokmuş. Ama var ya, burası harika duruyor. Ama aşırı iyi lan. beş yüz liraymış. Ama çok iyi. At, şaka yapıyorsun. Dur, kamera netlemiyor. Oğlum, kamera netlemiyor. Kameramın kalitesi çok kötü.
Çok pahalılar ama. Tipe. Çok tatlı. Burada pek bir şey kalmadı, çıkabilirim. İyi inşallah. Nereye gideceğim bilmiyorum. Üste çıkarım herhalde. Pek bir şey yok. Hadi bakalım bismillah. Bak, telefon düşürmeyeyim de. Başka bir şey istemiyorum. Çok korkunç oldum. Orada müzik aletleri satan bir yer var. Ee, orası daha çok ilgimi çekti şu an. Bilmiyorum. Böyle bu arada burası. Orada spor şeyleri falan var. Oraya belki girerim. Bilmiyorum. En üst zaten yemek bölümü. Yemek bölümünde güzel şeyler bulabileceğimi düşünüyorum. Ve burası aman Allah'ım. Harika. Hayatımda ilk defa müzik şeyleri satan bir yer gördüm. Yani en azından benim yaşadığım yerlerde. Şu an farklı bir ildeyim çünkü. Ve hiç yani güzel sevdim burayı. Hoş. Şuraya gireceğim ya. Decathlon. Güzel duruyor. Abi ifşa olacağım şimdi. Yansımam var orada. Abi her çocuk burada koşturuyor. Her çocuk. Of, abi crop harikaymış bu arada. Değil mi? Crop harika. Üf. Buraya niye girdim bilmiyorum. Ama bu şişelere bayılıyorum. Bu şişeler her zaman harika oluyor. Ve sanırım buradan güzel bir şey bulabilirim. Neden buradan? Çünkü bilmiyorum. Buradaki kumaşları seviyorum, anlıyor musun? Serin tutuyorlar. Adı üstünde zaten spor için.
Baksanıza oğlum, çok iyi. Ama fiyatları çok iyi. <laughs> Ve çok kalın bunu. Asker kıyafetleri. Korkunç. Neyse ben gideyim buradan, kovulacakmışım gibi hissediyorum. Nereye gitmem gerektiğini bilmiyorum. Oğlum Yuvo'da pek bir şey yoktu. En üst katta yemek var, oraya gitmeyeceğim. Ecro'ya girdim zaten. O kadar da büyük bir yer değilmiş aslında. Yani bana abarttıkları kadar da şey yok. Bilardo masası falan var. Bana abarttıkları kadar da çok çeşit yok. Belki insanlar geliyor. Öyle yani. Pek bir yani şaşası yok. Normal A V M'lere benziyor. O çıkışı buradaymış lan. Ben girişten çıktım. Kamerayı sarsıyorsam özür dilerim, benim özelliğim o. Bu arada don, dandıkça açıl, açılacakmış. Ve buradaki insanlar bana dik dik bakıyor. Çünkü bilmiyorum. Ben İzmir halkına benzemiyorum. Ve burası çok korkunç oğlum. Neden kimse yok? Abi. Koton dehşet görünüyor. Ve güneşli var. En alt katta pek bir şey yok. Bilmiyorum. Pek güzel şey. Oha, takıcı. Asla almıyorum ama takıcı gezmeye bayılırım. İçeride kimse olmadığı için girmedim. Yoksa başımda Azrail gibi dikiliyorlar. Ve burası böyle. O yürüyen merdiven çalışmıyorsa ağlarım. Abi şaka mı? Ama zaten en üst kat şey kat, o yüzden pek bir şey olmaz. Böyle bir yer var. Bir alanı bedava. Spor kıyafetleri yine. Ama bence gayet güzel duruyor ve aşırı sessiz burası, çok korkunç. Baksanıza. Ya benim önceki vloglarımdan bilirsiniz. Antalya zaten çok insan var. Kimse şu an point, buranın ismi Point. Kimse Point'te değil şu an. Korkunç. Nasıl aşağı ineceğim? Heh. Buldum. Hadi bakalım, let's go. Bu arada ben videoya başlamadığımı fark ettim. Yani şey, giriş yapmadığımı fark ettim. Selam gençler. CELICIA ile yeni bir güne hoş geldiniz. <laughs> Oğlum insanın arkasını dönüp geliyor muyum diye bakıyor. O kadar korkunç mu görünüyor?
Sanırım şu öndeki abiyi rahatsız ettim. Ama neden bir erkek kızdan korkar ki? Yaşım da küçük çünkü. Yani sizi öldürecek halim yok. Ama buraya normalde çocuk almıyor. Yani on sekiz yaşından küçükleri tek başına almıyorlarmış. Çünkü burada bir olay olmuş. Suriyeli gençler insanı rahatsız ediyorlarmış. Bu yüzden buraya tek başına on sekiz yaş küçüklerin girmesi yasakmış. Eh ben de mantıken on sekiz yaşından küçük olduğum için. Oh, orada çok güzel kıyafetler var. Ama kimse yok ya, çok korkunç. Neden kimse yok? Çok az kişi var. Bu iyi mi kötü mü bilmiyorum. Ama bunlar gayet güzel duruyor bu arada. Benim üstümdeki de bu arada şu. Ve güzel. Vlog kapağı başı. Bilmiyorum ya, internette. Ay yüzümü gösterdim mi? Allah kahretsin. Neyse. Şey. İnternette gördüğüm çoğu şeyi burada bulurum sandım da. Yok. Zaten bilmiyorum, Türkiye'de böyle şeyler satan yerler mi var? Ay, filoya girmeyeceğim. Ayakkabılar ilgimi çekmiyor. Afra kim lan? Ne kadar cahilim. Vallahi ilk defa sırf tesettürlüler için spor kıyafetleri satan bir yer gördüm. Bir de burada yoğurtçu var. Yoğurtçu. Ne satıyor bilmiyorum. Baba bilmiyorum, yoğurt tarzı bir şey yapıyor. Güzel görünüyor aslında. Burada ne var bilmiyorum. Parfümcüymüş. Boyner. Ama parfüm harici her şey satıyor. Allah kahretsin, orada güvenlikler vardı. İçlerine girdim yanlışlıkla. Burası çok güzel duruyor. Bubble tea falan satıyormuş. Bilmiyorum. Benim gördüğüm yere nasıl gireceğim ama. Her türlü güvenliklerin önünden geçmem gerekiyor. Bu yüzden yeni baştan yolu yürüyeceğim çünkü güvenliklerin çok gözüne batıyorum. Bilmiyorum neden gözlerine batıyorum. Ama sanırım bu yolu tekrar yürüyeceğim. Of. Böyle vlog kapağı için bir A V M'ye girip suikastçı kıyafetleri giyip kendimi çekeceğim. Bilmiyorum ya, çok saçma fikirlerim var. Allah kahretsin, arkamdan güvenlik geliyor. Ben niye bu kadar stres oldum? Etraf kalabalıklaştı, kaydı açamıyorum.
Normalde arkaya müzik koymak isterdim ama ki yani CapCut indirmeye üşeniyorum. Ya daha doğrusu editlemeye üşeniyorum. Ve benim gördüğüm o yeri bulamadım şu an. Yine güvenliklerin önüne geldim. Bulamadım ama nerede? Ben ne gördüğümü de unuttum, biliyor musunuz mu? Arabika kahve. Nerede gördüğümü unuttum ya. Ne gördüm ki ben? Burada parfümcü var ama ne gördüm? Her yerde parfüm var. Ve çok korkunç. Güvenliklerin gözünün içine baka baka kayıt yapmak çok korkunç. Ve ben hala ne aradığımı bulamadım. Ama şu Tiffany and Tomato, <laughs> Tomato mu öyle okunuyor bilmiyorum. Oraya gireceğim diyecektim, vazgeçtim. Kimse yok çünkü. Ben kimse olmayan yerlere girmek istemiyorum. Ve sanırım şuraya geri gireceğim, Allah kahretsin. İçeride kedi var. Kedi, kedi, kedi. Oğlum o kedi içeri nasıl girmiş lan? Bir anda herkes kediye doğru yürümeye başladı oğlum. Ve Elsiva'ya gidiyoruz. Ve şu asansör çok hoşuma gitti. Yandan su akıyor çünkü oradan da buraları dolduruyor. Güzel yani, konsept hoş. Elsiva'da bu kadar az kişi olması korkunç ve indirimlere bakın. Bir dakika, çok korkunç. Ve ben neden her şey çok korkunç dedim bilmiyorum. Burası bana Backrooms gibi hissettiriyor. Çünkü kimse yok ve bu tuhaf hissettiriyor. Evet. Ve bilmiyorum. Burası çok yoğun bir şey kokuyor. Sınır bire bire patlamış ve sırla girmiş. Üstümdekinin aynısının, bakın şunun farklı renkleri var. Siyah var, şu mavi çok hoş. Ama kamerada belli olmuyor ama mavi bu. Evet, şu mavi. Şu kahverengisi var. Oğlum aşırı iyi. Bayağı güzeller. Ve fiyatlara bakmadım bir saniye. Oha. Ben üstümdekini iki yüz otuz aldım. Ve dört yüz elliye satıyorlar. Asansörün sesini duyuyorum. Ama asansör yok. Ve bu yüzden her şeyi iptal edip şu an D N R'a çıkacağım. Çünkü bilmiyorum. Eğer burası hiç kalabalık değil. Ya da herkes yemek reyonunda, bilmiyorum. Ve şu mankeni gerçek sandım. Ah, D N R'a çıkacağım. D N R'da biraz bilmiyorum ne yaparım.
Ve burada o kadar çok hayvan var ki bak. Kedi orada. Daha demin önümden köpek geçti. Yani bilmiyorum, burada hayvan yasağı yok. Gerçekten kedi bütün mağazalara girebiliyor. Ve kimse ondan bir şey yani şüphe etmiyor. Bilmiyorum ya. Kediler bizden daha iyi bir hayat yaşıyorlar. Galiba yükseklik korkum var çünkü yürüyen merdivene bindiğimde bacaklarım titremeye başlıyor. Ya kan şekerim düştü. Kahvaltıda pek bir şey yemedim çünkü. Ee, sabahları iştahım açık olmuyor. Ya da bilmiyorum. Gerçekten yükseklik korkum var ama evet, yükseklik korkum var, bilmiyorum. Benim, benim için korkunç değil. Ben de kendime yediremiyorum yükseklik korkumun oluşunu. Ve kamerayı aşırı sallıyorum, Allah kahretsin. Var ya, mideniz bulanacak izlerken. Ama adım attıkça kamera da sallanıyor. Bu benim sorunum değil. Gerçekten bu benim sorunum değil ve burası <laughs> çok tatlı. Yürüyen merdiveni o kadar sıkı kavradım ki. Ve burada çok değişik şeyler var. Genellikle bizim orada olmayan şeylere bakacağım. Bilmiyorum, Antalya'da vardı. At yanar orada. Şey ya, bir tane Teddy diye bir tane, oha, hot dog satıyor. Teddy diye bir tane mağaza vardı. Orası aşırı iyiydi. Ama bilmiyorum, buranın D N R'ı da güzel olabilir. Çünkü sonuçta geniş ve K F C kapalı, oha. Burada insanlar çok, hayvan var. Ve geldim. Bu çantalar çok modaydı bir ara. Ve Labubu. Merhaba. Vallahi her şeyin koleksiyonu yapmışlar. Şunların tipi çok tatlı oluyor. Oha, burası ne zamandan beri böyle şeyler satıyor? Ve şu kul- kulaklık şakam. Güzel duruyor. Of, monitöre ihtiyacım var. Daha doğrusu kasaya. Bu D N R'da kitap yok. <laughs> Neden bu kadar çok aksesuar var ki? İlk şuraya gireceğim. Ve evet, D N R da boş. Şaka gibi. Ve oha. üç yüz lira. Aa, ne kadar bulanık.
D N R'la bu yaz bir başka.
Bir dakika.
My Mini Baby yüzme kolluklarıyla çocuklar bu yaz özgürce yüzüp eğlenmenin tadını çıkarıyor.
İnşallah bir şey çarpmam. Şimdi çok sessiz, herkes beni dinliyor. Kokuyor mu bu? Ah be, kokmuyormuş. Bisküvi. Çikolatalı.
Oğlum ne kadar çok oyuncak var. Aa su. Ay su diyorum. Matara. Bu da yapboz var. Kitapların oraya geçelim. Geçmeden önce şunların tatlılığı. Squishmallow. Ay labubulu öf. Şaka yapıyorsun. Kocaman. Ve harika görünüyor. Ee, dört paket Education. Oha. Çok iyi lan. Ay ne olacak benim bu Minecraft sevdam. Bu ne? Trading cards. Çıkartma var herhalde. Arkasında çıkartma yazıyordu çünkü. Oha. Abi. Türk klasik falan filan. Abi şaka mı? Oha, kitaplara bakın. Çok güzel duruyor çocuk kitapları güya. Aa. En çok satanlar neden hep Blue Lock var? Hikaru'nun veda ettiği yaş. Vay be. Ve size bir şey diyeyim, sadece manga bu kadar galiba. Manga severler cry. Abi şaka yapıyorsun. Şu ikisi nasıl yan yana olabilir? Korkunç. Abi ne kadar çok korkunç duruyor. Gerçekten manga yok burada. Bir kitap görmek istemiyorum çünkü kendi kitaplarımı bitirmedim daha. Evet, okumam gereken sekiz yüz sayfa var. Of, okumayacağım galiba. A V M'yi baştan sona gezdim. Ve neden herkes telefona yakın konuştuğum için beni deli sanıyor ki, bu çok saçma. <laughs> Deli gibi durmuyorum cidden. Vlog çektiğim çok belli oluyor. Ve bilmiyorum yani. Hayatlarında ilk defa vlog çeken bir insan görüyorlar galiba ve buranın atmosferi harika. Abi sırf selfie çubuğum olmadığı için vlog çekmiş olmuyorum. <laughs> Yani o kadar boş ki. Yani bilmiyorum. Hiçbir yerde müşteri yok. Herkes Burger King'de her zamanki gibi. Ve çok değişik mağaza yok, sadece hot dog satan bir yer var. Onun dışındaki her, hepsi global yani. Pek şey yok. Ayrıntı.
Oyuncak şeyine neden girdim bilmiyorum ama buraya girmek istiyorum. Çok şey duruyor. Aa, fotoğraf çekmek yasakmış. Kaç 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 kaç. Bir şey diyeyim, çekecek bir şey kalmadı. Ve ben bunu büyükte kullanıyorum. Neyse şey ya, bitti. A V M'deki bütün dükkanlara girmesem de yani baştan sona gezdim hepsini. Ya bu yüzden gezmiş varsayıyorum. Yani evet, bütün şeyleri gördüm. Ve yine güvenlik geliyor. Müzik aletleri satan yer çok hoşuma gitti. Kesin çok samimi, samimi bir yerdir. Abi insanları çekmemek çok zor. Ben şeyi göremedim ya. Migros'u göremedim. Migros'a gidecektim. Bir şeyler almak için. Çünkü sanırım dışarıdan yiyecek ve içecek getirmek yasak. Bu yüzden açım. Evet. Ben şuradaki po'yu almak istiyorum ama yedi. Oha, orada Korece yazıyor. Lan neden? Oha. Burası Türk bir yer değil. Türk bir yer. Yani Türklerin açtığı bir yer değil. Neden bu kadar şaşırdım ki? Oğlum, alt şey nerede? Yürüyen merdiven nerede lan? Ha. Ee, yürüyen merdiveni kaybettim. Sanırım o tarafta. Ve herkes buraya oturup saatlerce müzik dinleyip telefona bakabiliyor. Kapanana kadar. Bizde olsa kovarlar çünkü yani boş boş geziniyoruz. Ve ben yine güvenliklere yaklaşmak zorundayım. Bol şans bana. Ve bir şey fark ettim. Buradaki herkes kulaklığını takıp geziyor. Yani pek bir sosyallik yok. Abi kedi. Kedi. Pis, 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 pis. Bakmadı bile oğlum kedideki karizma şaka. Ben şu yoğurttan istiyorum ya. Öf. Ve size dediğim gibi yoğurtları satan abla da kulaklık takıyor. Bilmiyorum, İzmir halkında kulaklık bir şey herhalde. Ne bileyim, bayrak gibi bir şey. Ve şaka gibi. Bütün yerleri dolandım ve hala alt, alt inmek için yürüyen merdiveni bulamadım. Nasıl ineceğimi bilmiyorum. Ciddiyim, yürüyen merdivenler yok. Çünkü baş baş yere geldim. Yürüyen merdivenler yok. Nerede lan? Ee, aşağı kata nasıl iniliyor lan? Çok saçma. Ben aşağı kata nasıl ineceğim? Şaka gibi buradaymış. Ben malım.
Abi acıktım. Karnım acıktı ve şarjım o kadar azalmış ki. Sadece yirmi dört dakika, pardon yirmi beş dakika video çektim. Bu kadar azalması saçma. Benim Migros sandığım yer Evide'ymiş. Neresi olduğunu bilmiyorum. Ama Samsung'un Samsung, Samsung'un mağazası falan güzel duruyor ve burada şey yok, Migros yok. İnsanlar yiyecek içecek ihtiyaçlarını yani yukarıdaki şeylerden yapmak zorunda. Ve buradaki herkes sarı saçlı. Herkes boyattırmış saçını. Ve gerçekten Migros yok ya. Migros değil, burada Migros olmalıydı. Dur bakayım şurada da yoksa çıkacağım, gideceğim bir markete. Burada peluş var ama gitmemeliyim. Hayır. Gidersem çıkamam. Ya ne kadar kötü bir kameram var. Şurada spor salonu var çocuklar için. Jimnastik falan. Çok saçma bir yer ama iyi duruyor. Bilmiyorum. Bir aşağı katta var ama orası muhtemelen otoparka çıkıyor. Ama bilmiyorum. Bir bakayım. Birinci kata açıldı. Abi birinci katta da bir şeyler var aslında. Bakmam gerek. Emin değilim. Orası otogar mı? Bir bakmam lazım. Pardon. Bilmiyorum ki. Otogardır muhtemelen. Ama küçük küçük mağazalar var. Evet. Ve burası hiç güvenli değil. Çok korkunç. Terzi var. Araba kiralama yeri var. Ee, bilmiyorum. Pet shop var. Ve evet, otogar var. Ve şunu anladım. Burada e, market yok. Bu yüzden insanlar her türlü yemek katına çıkmak zorunda. Ve normal sessiz yani. Şey yapabilirim. Ben niye çıkıyorum ki oğlum, zaten hareket ediyor. Çıkabilirim. Ama bilmiyorum ya. Pek beni tat-, tatmin eden bir şey olmadı. Yani Antalya daha güzeldi. Vlog bu kadardı. Yani bu kadardı. Görüşürüz.